Ölüm karenizi ayarlamaya çalışın. Ağırlık merkeziniz hangi karede ölmek istiyorsanız o kareyi çoğaltın. Ayıp karelere azaltın. Suçüstü olabilirsiniz, üzülürsünüz. Üsküdar'da bir fotoğrafçının hanımıyla Florya'da oturan gümrük muhafaza memuru bir adam. İkisi de evli. Fakat hanımın yattığı kendi kocası değil, erkeğin sarıldığı kendi hanımı değil. İkisi aldatıyor. Mevsim kış, alkolün tesirindeler. Şekersiz bir kahve için açmışlar tüpü. Yarı sarhoş olduğu için tüpteki kahve taşmış, ocak sönmüş ama kapanmamış. İtfaiye kapıyı kırarak girmiş, iki çıplak ceset yorgan altında. Allah şimdi soracak, kimin koynunda öldün filan hanımefendi? Hangi hanım bu hanım? Eşiniz mi? Hayır. Kocanız mı? Hayır. Allah nasıl bir muamele yapar sizce arkadaşlar? Zinada çatışmış vaziyette gitti. Allah bizi affetsin. Allah